Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Şanlıurfa'dan seslenmekteyiz. Akıl Tarım'ın konuğu olduk. Yanımızda ziraat mühendisimiz hem de firma sahibimiz Cemal Bey bulunmakta. Bakalım sektörleri ve sunmuş olduğu hizmetler hakkında ne gibi bilgiler aktaracaklar. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cemal Bey. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, Ben e, ismim Cemal Akıl. Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi mezunuyum. Ee, on sekiz yirmi yıldır bu sektörün içindeyim.
yirmi yıldır tarım sektörüyle ilgilenmektesiniz.
Evet, yirmi yıldır bu sektörün içindeyim. Ben bir de bir küçük kardeşim var, o da ziraat mühendisi. Ben, yok, ortağım değil, beraberiz.
Ortağınız oluyor aslında değil mi Akıl Tarım olarak? Beraber çalışmaktasınız.
Beraberiz. A- aynı zamanda geniş arazilerimiz var burada. Burada da çiftçilik yapıyoruz.
Tamam, onlara değineceğiz. Öncelikle bir akıl tarımı tanıyalım.
Hı hı. Evet.
Tarımı tanıyalım sizlerden.
Akıl Tarım sekiz yıllık bir geçmişi var. Daha önce bir firmayla ortaklığımız vardı.
Evet.
Ben de İzmir'de Karakeçili Tarım olarak yirmi yıl bu işi yapıyordum. Sonra kardeşlerim abi geldi de hep beraber dedi bir yerde toplanın, bir yerde olsun diye biz Akıl Tarım'ı kurduk ve çiftçilerimize hizmet etmek için, güzel mallar işte bildiğim bilgilerimizi onlara sunabilmek için Akıl Tarım'ı kurduk.
Çiftçilerimizin daha mantıklı hareket etmek açısından onlara yön veriyoruz aslında akıl tarım olarak.
Tabii tabii onları yönlendiriyoruz. Özellikle e, bitki ürünlerimiz şöyle diyeyim, bitki gelişim düzenleyici olarak ben derim ki şu an Türkiye'nin en iyi gübrelerini, en iyi malzemelerini ve en iyi düzenleyicilerini pazarlamaya veya satmaya çalışıyoruz.
Ürünlerimiz bulunuyor şu anki mağazamızda. Onlara değinmek istiyorum.
Ee, ürünlerimin çoğu da İtalyandır, orijinaldir. Yani genellikle yerli mallara pek
Bünyemizde barındırdığımız markalardan biraz bahsedelim o zaman.
e, Cifo'yu, Cifo'yu e, şey yapıyorum bitki beslemede. E, ilaçlara gelince de Syngenta'nın ürünlerini, bir de yeni bir bizim altı yedi yıllık Ertar Kimya diye bir ilaç firmamız var. O da Bayer'in müdürlerinden ayrılan bir arkadaşımız. Onlarla beraber beraber çalışıyoruz. Çiftçi hep birlikte çiftçilerimize iyi bir hizmet verebilmek için çalışıyoruz.
Hep birlikte çiftçilerimize yardımcı oluyoruz. Peki, akıl tarım olarak e, bulunduğumuz bölge Şanlıurfa merkezde bulunuyoruz.
Şanlıurfa merkezde bulunuyoruz. Ve gene
Türkiye'nin neresine kadar hizmet götürebiliyoruz Cemal Bey?
hemen hemen Güneydoğu'nun her tarafına e, bu bitki besleme üzerinde dağıtım yapabiliyoruz. Aynı zamanda dağıtım şeyimiz de var, yani belgelerimiz de var.
Evet, pazarlamasını da yapabiliyoruz bunların.
Pazarlamasını da yapıyoruz.
Kaç kişilik bir ekibimiz var? Yeterli oluyor mu?
Şu an yeterli oluyor. Dört kişiyiz. İki ziraat mühendisi var bizde, bünyemizde.
Bünyemizde iki ziraat mühendisi.
Evet, iki ziraat mühendisi var. Bir ziraat mühendisimiz daha gelecek. O da gelecek.
Ekibimiz geniş kadroyla ilerleyecek diyoruz.
Ekibimiz iyidir. Yani ekibimiz hepsi ziraat mühendisi. Yani ben, küçük kardeşim, bir abimin oğlu.
Profesyonel olarak, akıl tarım olarak aynı zamanda hizmet veriyoruz Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesine.
Aynı, aynı, aynı. Evet, evet. Hizmet veriyoruz. Evet.
Akıl tarım olarak ziraat mühendisisiniz ve hizmetinizi devam ettirmektesiniz.
Evet. Evet.
Sizlerden şunu öğrenmek istiyorum. Bir çiftçiye buradan neler söylemek istersiniz ki o toprağın daha gelişmesi, daha verimli olması açısından?
Ya ö, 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 önemli olan, bak birinci benim kendi düşünceme göre çiftçinin kaliteli mal kullanması. Hem ilaçta hem gübrede.
Önemli olan nokta bu.
E, maalesef sektörümüzde biz kendi aramızda, özellikle ya da benim dediğim gibi yan sanayi dediğimiz Yani e, birinci ürünün altında olan kalitesiz ürünler çok satılıyor bizim bu bölgemizde. Ruhsatsız ürünler çok satılıyor bu bölgede.
Aslında sektörün sıkıntısı da bunlar oluyor.
Sıkıntısı burada, evet. Ve artı şu an Şanlıurfa'da tam net bil, bilmiyorum ama herhalde yüz, yüz, yüz elliye yakın ruhsatı olmayan bayi vardır.
Tarım firması olarak.
Tarım firması evet böyle pazarlama yapıyor, ruhsatı yok, diploması yok, bir şeysi yok. Bunu yapıyor işte. Defalarca Tarım İl Müdürlüğü'ne söylüyorum, ilgilenen yok yani, onu da söyleyeyim.
Bunu da buradan duyurmuş olalım.
Ha, evet, teşekkür ederim, sağ olun.
Şunu öğrenmek istiyorum. Akıl Tarım olarak ileriye dönük hedef ve projelerimiz nelerdir?
Evet. Ya, ileriye dönük e, ilk başta şeyi düşünüyoruz. Yani e, Mısır'la ilgili e, bir fabrikasını düşünüyoruz.
İnşallah bir fabrika düşünüyoruz.
Kurutma, evet, bir kurutma, mısır kurutma tesisini düşünüyoruz. Ve hazırlıklarımıza da başlamışız yani.
Projemize imza atıldı ve devam edilmeye
E, e, evet, biz kardeşlerimizle karar vermişiz. Bu Viranşehir yolu üzerinde düşünüyoruz. Yani onun niyetimiz var yapmaya.
yolunuz açık olsun diyoruz bu anlamda.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Peki sektörde birçok tarım firması bulunuyor dediniz.
Evet.
Bunlardan sizi ayıran en önemli özellik nedir Akıl Tarım olarak?
Ee, bizi ayıran bir kere ben kendim bildiğim yoldan şaşmam. Bir, yani çiftçiye ve üreticime, müşterime ne, her zaman kaliteli mal vermeyi düşünürüm. Kesinlikle onlara yani e, düşünce bildiğim şeyi onlara uygulamaya çalışıyorum genelde.
Onları uygulamak zaten en mantıklı olan kısmıdır.
O, o, en mantıklı olan kısmı o, evet.
Ee, peki bize ve izleyicilerimize en önemli noktada çiftçilerimize buradan son olarak neler söylemek istersiniz sektörü adına?
E, çift, şunu söylüyorum, çiftçi hiçbir zaman kaliteli maldan şaşmasın.
Aslında toprağın verimliliği de oradan geliyor.
Oradan geliyor. Toprağın verilimi oradan geliyor. Örneğin suyu bilinçli kullansın. E, sulamayı bilinçli kullansın. Gübrelerini bilinçli kullansın.
Evet.
E, veya e, biz bir ilaç, bir gübre verdiğimiz zaman işte dozajı ne diyorsak onu kullansın. Kendi çiftçi bildiği, bizim verdiğimiz dozajın üzerine çıkmasın. Yani fazla olan bir şey her zaman zarardır. Yani bitki de bir insandır nihayetinde. O da insan gibidir.
Peki bitki de bir insan diyorsunuz. Bunu da duymak istiyorum. Bir ziraat mühendisisiniz. Ee, toprağın önemi nedir hayatımızdaki? Toprak nedir sizce?
Toprak bana göre yani e, nasıl diyeyim size, Rabbimizin bize verdiği en değerli bir maddedir.
Değil mi? En değerli.
En değerli bir malzemedir. Zaten topraksız bir hayat olmaz. Biz de bunun kıymetini bilmemiz lazım.
Evet.
Veya şöyle bir şey daha diyeyim. Örneğin mesela Urfa için ağaç, yeşili az olan bir şehir olarak geçiyor. Mesela ben, ben, ben elimde olsa her doğan bir çocuk, her doğan bir çocuk bir nüfus kağıdı almak zorunda.
Evet.
Nüfus kağıdını almaya nüfus idaresine gittiği zaman orada yetkili diyecek ki al sana şu belgeyi, git bir ağaç dik, getir ben sana nüfus kağıdını vereyim. Bu, u, u, tabii keşke olsa.
Keşke böyle bir uygulama olsa, e, Türkiye'yi her yerini yeşillikli görmüş oluruz.
Her yeri yemyeşil olur. Çok da basit bir şey yani.
Çok da basit bir şey, evet.
Çok da basit bir şey.
Buradan izleyicilerimize uyarmış olalım.
Evet, evet.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyorum Cemal Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Şanlıurfa'dan seslendik. Akıl Tarım'ın konuğuyduk. Gerekli bilgileri Cemal Bey aktardı. Sözümü merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşça kalın.